Öncelikle herkese iyi geceler. Tabii biz bu videoyu atarken akşam vakti olacak. Konuya biraz yanlış giriş yaptık ama olsun. Öncelikli olarak bildiğiniz gibi 10 Ekim tarihinde bitecek bir çekilişimiz vardı. Yani 23.59'da bitti ve şu an saat 0.03. Şu anda da çekilişimizi yapıyor olacağız. Katılım şartlarımızı gayet basit sunduk. Hani nedir bunlar? Bu gönderi altında 3 tane kişiyi etiketlemeniz aynı yorumda. Sayfanızda paylaşmanız ve en önemlisi gönderiyi beğenmenizdi. Sayfanızda paylaşmanız konusuna şöyle bir parantez açalım bu arada. Hani herkesin kendi sonuçta özel kişisel bir alanı ve gizli tutabiliyorsunuz. Yani arkadaş eklemediklerinizin görmemesi söz konusu olabiliyor. Buradaki olayı tamamen sizin inisiyatifinize bağlıyorum. Hani size kalkıp da net bir şekilde bize sayfanızdaki gönderiyi gönderin, şöyle yapın böyle yapın gibi bir şey yok. Yani herkes yetişkin bireyler. Hani bunu sizin yaptığınızı varsayacağız. Çünkü hani katılan kişilerin kalkıp da özel alanını kontrol etmek gibi bir lüksümüz yok. Böyle bir şey de olmaz. Özel alanın ihlaline girer bu. Onun dışında zaten gönderiyi beğendiyseniz, 3 yorumla etiketlediyseniz ikinciyi biz sizin adınıza yaptığınızı varsayacağız. İşte gelelim çekilişimize. Çekilişin bu sefer bu sayfayı kullanacağız. Çünkü katılım düşündüğümüzden daha az oldu açıkçası. Yani 834 beğeni var, 773 yorum var. Çekilişi başlatalım. Ödüllerimizi bu arada hatırlayalım tekrardan. Damacana sepetimiz, haftamız ve kapı önü sepetimiz. İlk başta kapı önü sepetiyle başlıyorum. Çekilişi başlatalım. Zaten ilk başta bana kuralları belirlediğim şekilde siteye yazdığım için hani ona göre çekilişi yapacak. Kazanan Dilek MTN 0178 ve yedek tarihlerimiz de hemen burada. 3 kişi etiketlemiş. Zaten sayfayı beğenenleri de seçiyor. Onda da bir sorun yok. Yine 3 etiketler görüyorsunuz. Hemen yapalım. Böyle bir ekran görüntüsü olarak ben bunu alayım. Dursun. Kendisine sayfamıza paylaştıktan sonra bunu bildiriyor olacağız. Masa üstüne koyalım. Ne diyelim? 3 numaralı hediyemiz. Devam edelim. Tekrar var mı? Hı.
Bunu 5. Az önceki sitede bir ufak sorun yaşandığı için farklı bir siteden devam ediyorum. İkinci hediyemiz plaj çantası için. Hemen yapalım. Asil sayısı 1. 5 yedek. Aynı yorum bir defa sayılıyor. Katılım birden fazla katılabilir. Hani çünkü aynı yorum bir defa sayılacak. Aynı yorumu spamlayanları engelliyor ama birden fazla etiketiniz varsa da katılım hakkınız yanmasın diye daha fazla etiket, daha fazla katılım oluyor. Aslında etiketten ziyade daha fazla 3 etiketin olduğu yorum. Hemen bakalım. 3 etiket çekilişi hazırla diyelim. Dın dın dın. Tek tek tüm yorumları buna göre eliyor, düzenliyor ve biçiyordu. Bakalım bakalım bakalım. Otomatik seç diyelim. Kazanan asil tahlilimiz oluyor. Evlatlarım alt çizgi 2 tanem. Yedek tahliller. Az öncenin kazananı yedek tahlil olarak geldi. Tabi onu saymayacağım, merak etmeyin yani. Amacımız daha fazla kişiye ulaşmak çünkü bizim burada. Ama zaten büyük ihtimalle o sayfada evlatlarım 2 tanem de aktif olması gerektiği düşünüyorum. Tın tın tın. Tamamdır. Geçerli canım. Sadece öyle. Bunlar geçerli. Çünkü 3 etiket. Herhangi bir sorun yok. Hemen bunu da kaydedelim plaj çantası olarak. Ondan sonra 2 numaralı hediye diyelim. Bu da böyle oldu. Ben yeni bir tane daha alalım. Bağlantıyı kopyala. Tın tın tın. Yorumları alsın. Ve şimdi de ne yani? Damacana sepetimiz için 1 numaralı hediyemiz. Asil 1, yedek 5, bir defa, birden fazla, en az etiket 3. Artık önceki yorumları kullan diyelim. Bu sıkıntı yok. Çekilişi hazırla.
Otomatik seç diyelim. Ve damacana sepetimizin kazananı, biraz bu arada saat geç olduğu için sesim biraz yorgun bitkin, kusura bakmayın. Çınarlı Hayat 35. 3 kişiyi etiketlemiş. Yedek tarihlerimizi de alalım tek tek. Ve tamamdır. Çınarlı Hayat 35. 3 etiket, 3 etiket, 3 etiket, etiket ve 3 etiket. Tamamdır. Bu şekilde çekilişimiz tamamlandı. Katılan katılmayan herkese teşekkür ediyoruz. Umarız ki daha sonraki çekilişlerimizde tekrardan görüşürüz sizlerle. Bizi takipte kalmayı, gönderilerimizi beğenmeyi, bizlere destek olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyoruz. Mutlu ve sağlıklı. Covid'siz, yani koronasız daha doğrusu günleriniz hayatınız olsun.